Akşamınız iyi. Bugün keşimiz Mercedes Panorama. İki kim atadı? Buna matı kanayı mı ihtiyaç var? Bazı yerlerden yağ bırakır. Bu filtreden de yağ bırakırdı. Buralardan da yağ yargı, aşağıdan yağ bırakırdı. Usta düzeldi düzenleri bura. İnşallah indim. Maşını yuvacı, matı kanayı yuvacı kuşlar acısı da. Bakın buralarda da sebepte bırakır. Bakın buralarda da yağ var. Kimin lazım olsa gelebilir. Hafta yumağı ver. Babi prospektif olursa bir zaman sonra en babada çatmamış. Teşekkürler. Mercedes Panorama. Bu maşın altı yuva cek, bakmaz git her tarafı. Çek. Arka nada çekti, da yağdı. Bakın her tarafı bakalım dersin. Bir dok, bir dok, ne bileyim, her bir şey. Yuva bakın bu tarafı. Buralarda yağ var. Bakın yağ o yukarıdan gelir. İnşallah Allah'ın tümleriyle bunu temizledik bu sefer. hafta yuva da temizliği işleri de olur. Bakın buralarda hafif yağ var. Bakın kabak kısmına hamısı yanlış değil Bir bana da çetin değil, biraz vakit gidecek. İnşallah Allah'ın için yine hazır diye gösterir size. Hafta yuma Babi prospekti yolda servisinden sonra ama burada çarpmamış. Şeyden maçınlar 50 manat, kiplasyon 70 manat. Kim yuma istiyor gelebilir. Bakın dostlar artık panoramanın altı yolu. Bakın her tarafı. Vaziyeceğiz de bakın. Her bir maşını altı imam olarak, matahana imam olarak. Sadece bak lazımdı. Bakın her tarafı hak etti. Hiçbir tarafı hak olmadı. Kim böyle maşını altı imam işleri yarabilir? Hafta <laughs> imam ver. Babi prospekti oldu servisten sonra en babada çatmamış. Bakın her tarafı. Vaziyet orada bakımda. Bakın dostlar. Panorama 2 2 motor. Bunu motor hemen Artık maşin hazırdı. Bakın her tarafta kim ediyor. Kim böyle motor hemen yürüyorsun ya da bir